Kim geldi acaba?
Elif Hanım iyi günler. Kahraman Bey gönderdi beni. Nazlı Hanım'ın okula kaydı yapılacakmış. Arabayla ben götürüp getireceğim sizi.
Yaşasın, okula başlıyorum.
Kızım sen zaten okulda değil miydin?
Ee, siz bizi biraz bekler misiniz? Çok geç kalmayız.
Peki Elif Hanım, ben arabadayım.
Sağ olun.
Sen zaten okulda değil miydin? Nazlı.
Anneciğim.
Neden bana böyle bakıyorsunuz? Niye bir şey söylemiyorsunuz? Yoksa bana yalan mı söylediniz?
Annen Nazlı yeni okula başlayacak.
Neden ama?
Nazlı ameliyat oldu anne. Yeni iyileşti. Sen üzülme diye söyleyemedik.
Saat ikide Ethem Beyler gelecek. Ayrıca Ankara'daki toplantının gündemini mail olarak attım size Kahraman Bey.
Tamam, teşekkür ederim.
Başka bir arzunuz?
Bir kahve ısmarlarsan hayır demem.
Hemen efendim.
Hem de kalp ameliyatı ha.
Şimdi iyiyim ama anne. Geçti artık. Hem nefesimin daralması da geçti.
Peki ameliyatın parasını kim verdi?
Kıymet Hanım anne.
Kıymet Hanım'ın size epey iyiliği dokunmuş. Ama dün gece bana niye öyle ters davrandı anlamadım.
Ters mi davrandı? Bilmem ki. Belki bir şey kızmıştır. Acısını senden çıkardı o an demek.
Ama yine de gidip bir teşekkür etmek lazım, değil mi? Yani böyle hiçbir şey olmamış gibi davranamayız.
Gidelim mi artık abla? Şoförü daha fazla bekletmeyelim.
Tamam canım, yardım et bana. Hadi götürelim şunları. Anneciğim. Biz Nazlı ile gidip gelelim. Sen birkaç saat dinlen, olur mu?
Ee, sen işe gitmiyor musun?
<laughs> Doğru ya. Ya unuttum ben onu.
E, biz Nazlı'yla birlikte gideriz, ha? Sen de işinden olma.
Tamam.
Hadi o zaman bir an önce okulumu görmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Ee Harun ne diyorsun? Yakup Yörükhan yutar mı bizim yemi?
Bu kız onu kesin kafalar. Buna hiç şüphem yok. Yakup bu ailenin en zayıf halkası. Hiçbir işten anladığı yok. Tek amacı var. O da geminin dümenini ele geçirmek.
Sen dur. Ben ona ne dümenler yapacağım haberi yok.
İstersen ben önden bir konuşayım Yakup'la. Funda'yı tanıdığımı söyleyeyim. Tavsiye edeyim. İşe girmesi garanti olur.
Lan Harun sen var ya vallahi zeki adamsın. O yüzden sen danışmanım yaptım zaten. Ee, nerede kaldı Funda Hanım?
Hazırlanıyordu. Gelir şimdi.
Hey. Helal olsun. On numara olmuş. O zaman konuyu bağlayalım. Sen Yakup'la görüşüp Funda Hanım'ı tavsiye ediyorsun. Sen de ne yapıp edip o işi alıyorsun.
Ben?
Sen çay getiriyorsun.
Arkadaş hala çay diyor, mafya olduk biz.
Göreyim seni Funda Hanım.
Merak etmeyin. Oldu bu iş.
Anne, dışarı çıkıp birlikte bir şeyler yapalım mı bugün? Hem ikimizin de ihtiyacı var.
Kafam karma karışık Kerem. Bir açıklaması olmalı bütün bunların. Babam böyle şeyler yapacak bir adam değildi.
O adam benim babam değil anne. Lütfen.
Kahvaltı servisi.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bir dakika.
Teşekkürler.
Anne, kahvaltı hazır. Hadi gel birlikte yiyelim.
Of. Of Allah'ım yardım et bana. Yardım et. Alo. Benim. Kontrol mü? Bugün mü? Tabii tabii gelirim ben. Gelirim. Peki görüşmek üzere. Ah Elif ah.
Sen ciddi misin Aysel abla?
Vallahi öyleymiş.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır? Aysel, söylesene ne konuşuyorsunuz?
Yok öyle kendi aramızda. Önemli bir şey değil.
Ya Aysel abla, Şükran abla yabancı mı söylesene.
Sen karışmasana Gülsüm.
Ay Aysel söylesene, çatlatma adamı. Bir şey var sende, bir şey var.
Elif hakkında konuşuyorduk.
Ne olmuş Elif'e?
Dün Selim telefonda konuşurken duydum da bir şeyler, onları anlattım.
Ay karpuz gibi ayrılacağım şimdi ikiye ha. Şunu söylesene bir seferde.
Elif'le Kahraman Bey hala görüşüyormuş.
Hatta dün Elif'in doğum günüymüş, Kahraman Bey de onu yemeğe çıkarmış.
Bir şey söyleyeceğim. Kesin bilgi mi bu?
Bak Şükran, benden duymadın, tamam mı?
Ay kahramana bak sen. Aa, demek o kolyeyi de ona aldı kahraman.
Ne kolyesi?
Hadi ben gittim. Görüşürüz.
Kolye dedim. Ne kolyesi?
Sana ne Gülsüm? Sana ne? İşine baksana sen.